Check it out. Bu def hip hop'a hasta, çare yok, diagnoz kronik beyin virüs, elim kağıt ve kalem, dilim street phonic shit'in weak ve komik tipin top bilgin yok Mister Copycat sesini çek rapini def çünkü supersonic bu hip hop shit groove ve toxic bilmeliydin motherfucker. Şimdi konuş benle battle istediydin motherfucker. Püf. fifty-nine I'm city rapping şah damarı geografik özel bölge buradan çıkar hap kararı. Türk hip hop'ta captain'im, rap benim tek gemim. Siz girin T V seyredin ya da internette chat edin ya da gezin caddede wanna be G's effect çekin ya kefene sarılın ya da son suzluğuna kelepçenin def A B F saniye gane turbo flow seninki all time'a bak ikinci el bozuk motor bu Emma Pocket flavor bakın başında bir bela var iki sıfır sıfır yedi kral benim çekerin ağlar. Yeah. Problem değil moruk. on dakika iş finish tamam. Yeah. Emma Pocket Defkhan. Sakin başladık. Şimdi biraz action yapacağız. Okay? fifty-nine We Are City, Defkhan, Emma Pocket Flavor.